Merhabalar sevgili takipçilerim. Kaktüsün Evi Var adlı YouTube kanalında sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bugün sizlere kaktüslerle ilgili herhangi bir fikir verebilir miyim bilmiyorum ama başıma çok kötü talihsiz bir olay, bir kaza geldi. Temizlik yaparken maalesef nasıl olduğunu ben de hatırlamıyorum. Kaktüsümü yere düşürdüm. Böyle kötü bir olay yaşadım. Darma dumanı şu anda. Biliyorum sadece bu olay benim başıma gelmemiştir ama gerçekten hiç hoş bir durum değil yaşadığımız bu olay. Tam etrafı toparlarken bu görüntüleri çekmek istedim. Sesim de titriyor, inanın konuşamıyorum şu anda. Çok berbat bir durumdayım. Şöyle ki böyle bir durumla sizler de karşı karşıya geldiğinizde çiçekleriniz bundan sonraki süreçte kurudu mu? Herhangi bir zarara uğradı mı? Lütfen bunları bana yorumlarınızda yazın. Bu süreçte neler yapmalıyım? Saksımı değiştireceğim çiçeğimi kurtarmak için. Şöyle burayı göstermek istiyorum. Bakın sandalyeden düştü. Kaktüsüm yerine koymak istiyorum. Saksısı parçalanmış durumda arkadaşlar. Çok şükür ki tek bir şansım gerçekten ama gerçekten dallarına bir şey olmaması. İnşallah olmamıştır. Yani şöyle bir baktım. Herhangi bir kırık mevcut değil. Dallarında kopma mevcut değil ama saksısı müthiş parçalanmış. Biz bu olayı nasıl yaşadık? Bu durumu nasıl yaşadık? Bununla nasıl karşı karşıya geldik bilmiyorum ama gerçekten çok canımdan can gitti diyebilirim. Çok üzüntülüyüm. Yaşadığım olayı kelimelerle ifade edemiyorum zaten. En kısa sürede yavruma güzel bir saksı alıp kaktüs çiçeğimi yeni saksısına fideleyeceğim, dikeceğim. Hani şu an herhangi bir kırık mevcut değil gibi. Ama bilmiyorum saksıdan çıkardığımızdaki sonucumuz ne olur. Lütfen sizler de böyle bir olay yaşadıysanız ve böyle yapmalısın diye yorumlarda bana yardımcı olursanız çok sevinirim, mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Biz kendimizi bir toplayalım, olur mu? Hoşça kalın diyorum.